Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben BanKamui. yedi aydır video atmıyorum ve bir anda dedim ki Şaka şaka, hadi video hazırlayalım.
Aman tanrım dedi.
Neyse, konumuz bu değil. Bugün Roblox'ta Rune Slayer adında bir oyun var ve oyunda ismi Curse Eclipse olan bir büyü var. Ve size onu göstereceğim. Normalde bir büyü daha tanıtacaktım ama şöyle bir olay oldu. Tanıtacağım büyü için bazı şartlar varmış. Eğer istenirse ekrana koyduğum büyünün de tanıtımını yapacağım. Neyse, hadi büyümüze geçelim. Arkadaşlar büyümüze geçmeden önce Curse Eclipse ve Blazing Show'yu düşüren iki tane boss'u size göstereceğim. Haydi gidelim. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada istiyorsan videoyu durdurun çünkü buraya tekrar geri döneceğiz. Buradan sonra buraya, burada Goblin King'e buraya gidiliyor, tamam mı? Şimdi biz buradan Lich'e gideceğiz ilk önce. Arkadaşlar burada normalde Lich doğuyor. Ben fotoğrafını buraya koyacağım. Burada normalde Lich doğuyor. Ee, Curse Diego öldürmüş. Allah belasını vermesin. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi buraya geri döndük. Şimdi buradan şuraya doğru gidiyor. Şu ağaca doğru geleceksiniz. Buradan geliyoruz hocam. Arkadaşlar eğer büyücü ya da okçuysanız canınız ister istemez az oluyor. Buradan ineceğiniz zaman slime bot gibi, slime bot çünkü yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuz üç fall damage'i koruyordu. Buradan atlıyoruz. Tabi bok parçası gibi düşük ayrı konu. Hadi kardeşim kalk. Kalk kalk, başarabilirsin. Diego da düşüyor. Şimdi burada yemek yiyoruz çünkü tekrar atlayacağız. Pekala. O da yemek yesin. Sonra buradan tekrar atlıyoruz. Ve Curse Eclipse'in diğer çıktığı boss da burada. Goblin King. Lan ne oluyor oğlum? Bu ne? Ananı sikeyim. Oy. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Ee, yorumlara Golden Fairy yazanların arasından birine Golden Fairy vereceğiz, bilginiz olsun. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.